Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ghost Watchers'ın 21. bölümünde kaldığından devam ediyoruz arkadaşlar. Yanında Eymen var. Hoş geldin Eymen'cim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu sefer yine polis karakolundayız ama şeytani modundayız polis karakolun. Çok uzatmadan videoya geçelim isterseniz. Karakolu şeytani. Tamam.
Furkan kızı beğenmedi.
Polis karakolu şeytani.
Hadi başlat lan.
O polis karakolu değil ki ama. Ha tamam, polis karakolu tamam. Şeytani.
Polis karakolu ya. Hadi.
Allah. %500 Eymen.
Tamam. Young. Easy one etkileşim yok. Kanka sakın gidip verme. Şu bebeği izle.
Diyorum. Gergin.
Yes be.
Görevlere bakalım. Ateş tuzu, tuz, line, and Ruchar. Gümüş müzik için çok kolay, tamam. At tuzu.
Nerede? Hadi siktir git buradan. Yukarı gidiyor. Şu lanet aynayı alsana kanka. Şu lanet aynayı çabuk gel. Çalıştır onu, elinde tut sadece. Yeşil ışık yanacak mı böyle? Hayaletin yerini görüyorsun.
Geldi. Eymen.
Çık çık. <laughs> Al kanka.
Bitti. Arkadaşlar videomuzdan sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam için Eymen kaç like istiyorsun?
Hadi bu sefer sana söyle.
10 like istiyorum abi. Değişme benim like'ım abi.
Allah gelsin arkadaşlar.
10 like gelirse devam gelir. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.